Elektrikli arabayı şarj etmek gerçekten çok kolay. Bir cep telefonu uygulaması, aracınız ve kablonuz aracı şarj etmek için yeterli. Standart bir kablosu var. Her arabaya uyumlu. Araba değişmeden de aynı kabloyu kullanabiliyoruz. Her arabanın bir e, kablo giriş noktası var. Kimisininki ön tarafta, kimisininki yan tarafta değişebiliyor.
Takın.
Takıyorum. Şu şekilde oturtuyoruz.
Hı hı.
Diğer kablonun diğer ucunu üniteye takıyoruz. Bundan sonraki işlem tamamen cep telefonu, istasyon ve işlemi başlatabiliyorsunuz. Bir uygulaması var. VOLTRUN uygulaması. Burada en yakındaki istasyonları görüyoruz. Kare kodu okutarak başlat özelliği var. Burada kare kodu okutuldu. İstasyonu buldu. Şimdi soketi seçiyoruz. İkinci soket takılı olduğu için ikinci soketi seçiyoruz. Seç ve devam et dediğimizde araç ile haberleşmeye başlıyor. Haberleşme bittikten sonra da şarj işlemi başlıyor. Şu an şarj işlemi başladı. Maviye döndükten sonra anlıyoruz ki şarj işlemi başladı. Ve elektriksel bir işlem olduğu için anlık olarak ne kadar elektrik e, araca verildiği, hangi güçte verildiği, ne kadar süre verildiği ekranda da ayrıca gösteriliyor. Tüm işlemi aynı zamanda cep telefonundan takip edebiliyor. Bu arabanın batarya büyüklüğüyle alakalı yine dolum maliyeti. Yaklaşık elli kilowatt saatlik bir bataryası var bu aracın ve ticari bir şarjda e, yaklaşık bu araba iki yüz iki yüz elli T L'lere dolacaktır. Ve gittiği menzilde bu araba için üç yüz üç yüz elli kilometre mes- mesafe yol kat edecektir.